Arkadaşlar diğer videoda video kesildi. Video durdu. O yüzden bu telefonla video çekiyorum. Şimdi Mustafa Engin, hadi elmayı yiyebilirsin. Nasıl? Ben elmayı yerim yok o zaman.
Bitti mi?
Aa, çok ekşi. Çok ekşi bir elmaymış bu ya. Mustafa Engin. Şimdi sana bir tane sürprizim var. Mustafa Engin bak. Ne yapacağız? Arkadaşlarımıza bir sürprizimiz var. Bu şeyi taktım arkadaşlar. Tacı. Ve ışığı kapatacağım. Mustafa Engin'le beraber atıştırmalık yiyeceğiz. Benim saçımdan mı istiyorsun? Ay tacımdan. Ama neon bir şeyler yok ki başka bende. Tamam bulursam şey yapacağım. Biz bulamaya nasıl takacağız? Ha ne? Ne? Hangisi? Bir şey yok. Yok, ışıklı bir şey yok. Olsaydı sana verirdim. Şimdi lambayı kapatıyorum. Otur yerine. Hadi. Bak sana çikolata vereceğim. Ya arkadaşlar bu küsüyor. Hadi. Arkadaşlar karanlık oldu. Çok güzel oldu. Dur. Tamam. Arkadaşlar gel. Gel. Gel otur. Arkadaşlar bu videoyu kesinlikle izlemelisiniz. Bakın arkadaşlar birinci özelliği bu tacın. İkinci özelliği böyle yapabiliyor. Üçüncü özelliği şöyle durabiliyor. Bak. Vay. Aa! Lan ışığı kapattık. Çikolata vereceğim.
Ah çikolata. Çikolata ah. Al. Arkadaşlar bakın çikolata. Hadi ye. Işığı açayım ben. En iyisi ışığı açayım. Bunu da kapatayım. Dur. Dur, dur. Işığı açmadan yeme. Heh. Arkadaşlar video kesildi. Bu kurabiyeyi yemeye başladı. Şöyle bir güzel bir kurabiye. Çikolatalı. Ve diğer kurabiye ise böyle. İçinde reçel var. Hadi bakalım. Ben çikolatayla başlayacağım. Şunu da şuraya koyayım ya da tabağa koyayım, tabağa. Bu düz tabağa koyayım. Çikolatamız burada. Ama hangisi? Heh, tamamdır. Arkadaşlar böyle bir çikolata ilk defa görürsünüz bu videoda. Bu çikolatayı kamerayı niye öpüyorsun? Öpülmez ki. Şöyle. Kapı çaldı. Şöyle çikolata. Bir parça.
Nisa, baban sim kartı kaybolmuş.
Çikolatamızı kırdık. Al sana en büyüğü. Çok büyük bir parça arkadaşlar. Bu çikolatadan bir güzel çikolata çeşmesi olur. Şöyle arkadaşlar. Keşke diğer telefonun şarjı bitmeseydi. İstersen bu kurabiyeyi de yiyebilirsin. Ha.
Ya bu çikolata çok güzel.
Nasıl oldu?
Hmm.
Ba ba ba. Ba. Ba.
Geriye bu kadar çikolata kaldı. Bunu da saklayacağız. Her gün bir tane parça alacağız, tamam mı? Her gün bir tane parça. Öyle ağzına sokuşturmak yok. Çikolata canavarı gibi. Arkadaşlar, bunu bilmiyorsunuz. Mustafa Engin çikolatayı görüyor. Benim elimde hemen böyle bakıyor arkadaşlar. Am, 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 am. Öyle yapıyor.
Benim.
Sonra da bana diyor. Bana ver. Ah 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 ah. Böyle yapıyor Mustafa Engin. Bu çikolatayı saklayayım. Yarım portakal da burada kaldı.
Baba.
Bak Mustafa, portakalın içindeyim. <laughs> Mustafa Engin, portakalın içindeyim. Kameraya baksana. Mustafa Engin, portakalın içindeyim. Aa!
Hop. Ah, nom nom.
Bir tadına bakabilir miyim? Çok güzel arkadaşlar. Arkası böyle çikolatalı, böyle fındık gibi bir şey var.
Anne.
Mustafa! Video çekiyoruz. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Mustafa Engin, görüşürüz de.
Kaka. Kaka.
Lan ben seni var ya.